Ezber Bozan TV'den herkese merhabalar. Yayınlarımızı izliyor ve beğeniyorsanız lütfen abone olun. Bugün kehanetlerden konuşacağız. Daha çok kehanetlerden konuşacağız. Kahinleri bir noktaya koyacağız ama bu kehanetler kadimden bugüne insanoğlunun zihnini hep meşgul etmiş ve halen insanımızın zihnini meşgul eden kehanetler söz konusu. Bu kehanetler nelerdir? Bu kehanetler kime yarıyor? Kim için yapılıyor? Biraz bunlardan konuşacağız. Yazar Zafer Calayoğlu ile beraber. Kıymetli dostum hoş geldin, şeref verdin.
Hoş bulduk Hakan Bey. Davet edip konuk ettiğiniz için biz teşekkür ediyoruz.
Onur verdin kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ediyorum. Sizleri sormalı.
Var ol kardeşim. Kardeşim dedim ki hep bir dönem kahinler oluyor.
Evet.
Kahinsiz geçmemiş bu hayat.
Doğru.
Ve bu kahinler yaşayacakları zaman diliminin çok çok ötesine uzanıp kehanetlerde bulunmuşlar. Nostradamus'undan Muhittin İbni Arabi'sine, Baba Vanga'sına kadar. Biz bugün seninle kehanetlerden konuşmak istedik. Neler söyleyeceksin bize?
Şimdi güzel bir konu. Niye biz bu konuyu işlemekle alakalı sizinle buluşuyoruz? Çünkü içinde bulunmuş olduğumuz dünyada tarih itibariyle yaşanan bazı gelişmeler var. Hatta bu gelişmeler biraz olağanüstü gelişmeler gibi gözüküyor. Bu olağanüstü gibi gelişen olaylara baktığımızda sanki birilerinin kabul ettirmeye dayattığı ilahi plan hayata geçiyor gibi oluyor. Şimdi biz incelediğimizde de bunun böyle olmadığını, sanki ilahi planın çizmiş olduğu yol haritasını bazı insan gruplarının hayata geçirmeye çalıştığını görebiliyoruz.
Görevli bir grup mu var?
Evet.
Bunların işi kehanetleri hayata geçirmek.
Ne yazık ki öyle olmuş artık. Kendilerine öyle bir misyon edinmişler demek ki. Bu kehanetlerle alakalı ciddi çalışmalar yaptıklarını görüyoruz. Ve bu ciddi çalışmalar yapılırken de elde edilen metotlardan yola çıktıklarında belirlenmiş tarihler var. Bu tarihlerin temeli neye dayanıyor? Yani bu en sonunda gerçekleşecek olan ana sonuç ne? İşte Hristiyan gruplara baktığımız zaman bir Mesih beklentisi. Bu Mesih beklentisiyle alakalı yapılan metotlarda elde edilen tarihler var. Bu tarihlerden de günümüze en yakın olanı 2025. Şimdi 2025'e doğru gidilirken dünyada bu 2025'ten önce yaşanması gereken kehanetsel dizilimler var.
Ne onlar? Tek tek sayalım mı?
Evet. Şimdi mesela bir tanesi küresel bir hastalığın olması lazım. Bu şu an dünyada yaşadığımız bir süreç.
Mevcut.
Oldu yani bu. Bunu yaptılar. Daha sonrası ormanların yanması. Ama bu da oldu.
Bu da oldu.
Bunda şöyle bir oran var İncil'de. Diyor ki dünyadaki mevcut ormanların yüz ölçümü veya alanı ne kadarsa bunun 1/3'ü yanacak diyor. Tamamı yanmayacak ama işte 1/3'ü yandı mı? Daha doğrusu yakıldı mı? Yakıldı. Yani bu da oldu. Daha sonra bir kehanet daha var. O da nedir? Güneşin karartılması.
Şimdi hepimiz biliyoruz, dünyada çok yoğun bir şekilde işlenilen bir program var. O da ne? Küresel ısınma. Küresel ısınmayla birlikte bir sorun oluşturulduğu anlatılıyor. Niye? Küresel ısınmanın vermiş olduğu yan etki ne? Buzulların erimesi. Buzulların erimesiyle beraber dünyada ne olacak? Eriyen buzullardan su seviyesi yükselmiş olacak. Su seviyesi yükselince var olan yaşam döngüsü, ekosistem de bozulacak. Daha da önemlisi yine ortaya koydukları tez ne? Daha doğrusu tez değil, bahane. O da şu: bin yıllardır, belki milyonca yıllardır buzullarda donuk halde kalan virüsler tekrardan çözülerek dünyaya yayılacağı için yine bir küresel hastalığa dönüşecek endişesi var. Bu olmasın diye önlem alalım diye bir kişi çıktı, bir program ortaya koydu, proje.
O çok akıllara zarar bir proje.
Evet.
Tebeşir tozunu diyorsun diyor ya.
Evet, Bill Gates'in tebeşir tozunu iyonosfer katmanına yayaraktan güneş ışınlarını kesmeyi amaçlaması. Şimdi bu ne demek? Şimdi var olan kehaneti biliyoruz. Güneşin karartılması diyor kehanette. Senin yapacağın bu iyonosfere yayacağın tebeşir tozuyla güneş ışınları dünyaya gelişindeki açı ve oran düşecek mi? Düşecek. Onun iddiası bu tabii. Düşecek. Bu ne demektir? İşte güneşin karartılması. Aynı zamanda güneşin karartılması demek gece olduğunda ne demektir? Ayın da karartılması demektir. Kehanette o da geçiyor. Ay da ışığını söndürecek diyor. Sen bunu da yaptın. Yani yapma niyetinde olmuş olacaksın. Bu tamamen gece ve gündüz olayıyla birlikte dünyada yaşanacak olan ekosistemi yerle bir eder.
Ya.
Bu ne demektir? Sıkıntılı bir dönemin yaşanmasına zemin hazırlamak demektir. Bu da teknik bir tanım. Yine kehanette geçer. Mesih'ten önce dünyada ne olacak? Tribulation dediğimiz bir dönem olacak. Yani tam bir büyük sıkıntılı dönem olacak. İnsanlar dünyada ne olduğunu anlamayacak. Bu yaşanan olayların ilahi nizamın çizmiş olduğu bir planlamanın gerçekleştiğine vuracaklar ve insanları bu şekilde sessiz ve tepkisizleştirecekler. Zaten şu anda da bu oluyor dünyada. Şimdi birçok sorun <laughs> yaşıyoruz. İnsanlar tepkisizleştirildi.
Tabii tabii tabii.
Yaşanan sürece boyun eğdiriliyor şu an.
Herkes bireysel takılıyor. Hiç kimsenin umurunda değil.
Evet. Evet.
Kendi bana dokunmayan yılan bin yaşasın.
Bin yaşasın. Ne yazık ki bu, evet, ne yazık ki bu raddeye insanları getirdiler.
Yeni motto bu.
İnsanlar da bir bakıma sanki bu süreçten de memnun halde bir hayat modeli hayata geçirmeye çalışıyorlar. Onu görüyoruz. Çünkü bununla beraber insanların birbirleriyle iletişimini kesmek, temasta bulunmalarını engellemek için bir de yine insanı oyalayacak hangi argümanı koydular önümüze? Dijital platformlar. Dijital platformlarla beraber insanlar asosyal oldu. Sanki dijital dünyada sosyalleşmeye çalışmalarıyla alakalı bir proje ortaya koyuluyor. Bu tam olarak insanın insana temasını keser. İnsanı insan yapan ve birbirleriyle destekli olarak var olan bir kötülüğe direnç sağlanabilmesi için kişinin kişiyle teması olması lazım.
Yani o kucaklaşmayı, sevgi bağını koparmamaları gerekiyordu. Bunu çok iyi bilen işte o diğer grup ne yaptı? Aile bağlarını bile bu anlamda zedeledi. Birbirlerinden kopardı. O kucaklaşmayı bile elimizden aldılar. Yaşatmış oldukları küresel hastalıkla. Şimdi bunları gördüğümüzde güneşin karartılması, ayın ışığını söndürmesiyle alakalı bir kehanetin gerçekleşmesiyle ilgili projeler hayata geçiriliyor mu? Geçiriliyor. Ama bunu böyle söylediği zaman insanlar neyi anlayacak? Söyleseler yani. Bu projenin hiç de öyle kehanetsel olarak ilahi nizamla gerçekleşmediği, insan müdahalesiyle gerçekleştirildiği ortaya çıkınca kişiler diyecek ki siz ilahi nizama müdahale ediyorsunuz. İncil'e veya Tevrat'taki kehanetlere de siz yön vermeye çalışıyorsunuz diyecekler. Kehanet diziliminde deprem var mı? Var. Biz ne dedik? Bu depremleri bunlar ilahi nizama uygun olarak anlattığını ifade ediyorlar. Ama hiçbir şekilde bu olayların ilahi nizamla gerçekleşmediğini, insan eliyle bunların gerçekleştirildiği, yani depremse konu tetiklendirildiğini söylüyoruz. Bill Gates dediğimiz kişi, yani şurada son dönemlerde servet kazanmış, bu anlamda insanlara faydalı olmaya çalışan bir kişi değil tabii. Yıllardır hayatımızda olan bir kişi bu. Şimdi sorumuz şu, yani küresel ısınmanın olduğunu, dünyaya da zarar vereceği gibi bir tablonun olduğunu Bill Gates yeni mi gördü? Görmedi. Şimdi 2000 yılında bir seçim yapıldı Amerika'da. Yapılan seçimi hepimiz biliyoruz aslında. Bir tarafta Al Gore vardı, diğer tarafta George W. Bush vardı. Seçimlere gidildi, seçim sonuçları açıklandı. Aslında kazanan Al Gore'du. Ama yapılan tabii sürekli sandık sayımları tekrarlandı. En nihayetinde kime kazandırıldı iş? Bush'a kazandırıldı. Şimdi o dönemde bile Al Gore'un ortaya koymuş olduğu seçim propagandası neydi? Küresel ısınmaya yönelikti. Şimdi biz o yüzden Bill Gates'i biraz yükleniyoruz. Sen 2000 yılında küresel ısınmayla alakalı bir proje geliştirmeye gayretinde bulunmadın. 2005'te, 10'da, 15'te bulunmadın da ne oldu dünyada ilk defa olarak 2021 yılında işte o sözde tebeşir tozuyla alakalı projeyi hayata geçirdin? Çünkü kehanet tarihine yaklaştık. Kehanet tarihine yaklaştığımız için sahada eyleme giriştin sen.
Timing'e dikkat ediyorlar diyorsun.
Tabii zamanlama onlar için çok önemli. O yüzden bir diğer kehanette ne vardır? Açıkça zaten İncil'de geçer bu. İlgili bölümü de söyleyelim. Belki izleyicilerimiz kontrol etmek isterler. Matta İncil'inin 24. bölümünün 4 ve 6. cümlelerine izleyicilerimiz müsait olunca baksınlar. Orada açıkça ne geçer? Der ki sahte mesihler çıkacak der. İsa'nın kendi ağzından. Sahte mesihler çıkacak der. Bu da oldu. 2021 yılında, şimdi izleyicilerimiz isterse yine teyit etsinler internete girerek de, Mısır'da firavunların mumyalarının taşınmasıyla alakalı muazzam bir seremoni yapılmıştı.
Oo.
Şimdi bu seremoninin olduğu ay itibariyle aynı hafta bir de sosyal medyaya çok yoğun olarak dünyada hangi bilgi servis ettiler? Yahudilerin beklediği Mesih geldi diye bir figür çıkardılar. Şimdi zaten bu da ne oldu? Kehanetin bir şekilde yine gerçekleşmesi. Ne diyor çünkü ilgili bölümde? Sahte Mesihler gelecek diyor, inanmayın. Bu oldu mu? Bu da oldu. Yani 2020 ile 25 arasında neredeyse var olan mesiyanik kehanetleri, yani öncesinde yaşanması gereken olayları hayata geçirdiler zaten. Cemaate dönüyorlar, diyorlar ki yaşanan süreçler kehanet döneminde olduğumuzu belgeliyor. Mesih'in gelmesi çok yakın. Gelmesi yakın olduğu için kimse mevcut duruma itiraz edip kendi ülkelerindeki yöneticileri protesto etmesin. Niye? Kehanet gerçekleşiyor. Burada siyasilerin üzerinde muazzam bir ilahi nizam gerçekleşiyor. O yüzden de sessiz kalın ve yaşanan süreçteki biraz da olsa zorluklara göğüs katlanın diyorlar. Şimdi özellikle işte 2025'e doğru gideceğimiz süreçte kehanetsel anlamda zemin hazırlanmış mı? Hazırlanmış. Şimdi 2025'e de bu anlamda dikkat etmek lazım. 2025'e baktığımızda neyi tam olarak söylememiz de var? Yani gerçekleşecek mi diye biz kanaat getiriyoruz? Hayır. Onlar bunu gerçekleştirmekle alakalı niyet ortaya koyuyorlar. Olmayabilir mi? Olmayabilir. Olmadığı zaman bunlar hüsrana mı uğrayacak? Uğramayacak. Çünkü dediğimiz gibi bu tespit edilmiş tarihlerden günümüze en yakın olanı. Bu olmadığı zaman ne diyecekler kendi cemaatlerine dönüp?
İkinci tarihe geçecek.
Bir sonraki tarih budur. Biz insanız. Hata bizde. Biz yanlış hesaplamışız.
Hesap.
O yüzden şu değil ama emareler olmasına rağmen hesaplamada demek ki bir sorun yapmışız. O zaman bir sonraki tarih şu, o tarihi bekleyeceğiz.
Yeni tarih beklenmeye başlayacak.
Evet, bu olacak.
Evet.
Peki bazı izleyicimiz şu soruyu sorabilir. Bundan önce bir tarih belirlenmiş miydi? 2025'ten önce böyle benzer bir süreç yaşandı mı? Evet, vardı. Yani yine bir Mesih'in gelmesiyle alakalı tespit edilen bir tarih vardı. O da 1970'ti. 1970 yılında da Hristiyan dünyası bir Mesih bekliyordu. Onun da öncesinde hangi olayı yaptılar? Yine Gog Magog'la alakalı. İşte Arap-İsrail Savaşı dediğimiz 6 gün savaşlarını yaptılar.
Evet.
Orada da Arap İttifakı'nı görmüştük biz. Çünkü açıkça Gog Magog'da kimler kimlerle ittifak olacak tamamen coğrafi tanımlar yapılır.
Ortaya çıkmıştı.
Yani der ki Etiyopya der. Daha sonra Sudan der. Mısır der, Libya der, işte Suriye der, Lübnan der, İran der. Bunların hepsi ittifak olmuştu ve İsrail'e saldırmışlardı. Ama buradaki bir bakıma da olsa kriter ne? Gog Magog savaşı yapıldığında savaşı kimin kazanması gerekiyor? Kehanete göre İsrailoğullarının. Kazanmışlar mıydı? Kazanmışlardı. Kazandıktan sonra neyi beklemeye başlamışlardı? 1970 yılındaki Mesih'in gelmesini beklemeye başlamışlardı. Geldi mi? Gelmedi. Ama az önce dediğimiz gibi ne dediler? Biz kuluz, hesaplamada biz hata yaptık. Onun için de bir sonraki tarihi bekleyeceğiz dediler. Şimdi bir sonraki tarihe yaklaşıyoruz. Yani böyle bir kehanetsel dönemin tam olarak içindeyiz aslında. Hani ne kadar insanlar bunun farkında ya da değil onu bilmiyoruz. Biz bunu niye anlatmayı gayret gösteriyoruz? Biz buna inandığımızdan dolayı değil. Dikkat edilirse, bu konular incelenirse dünyadaki akışı nereye getireceklerini ve yaşanılacak olan sorunların ne olacağını Müslüman dünyanın veya ülkemizdeki Türk dünyasının başlangıcında söylersek bu hazırlıkları yapmış mı veya yaşanacak olan olaylardan minimum nasıl etkilenebilir? Bunun stratejisini yapması lazım.
Uyanmaya çalışan insanlar diye genelde aslında daha doğru olur.
Evet.
Yani uyanmaya çalışan insan, çünkü büyük bir uykunun içindeyiz.
Evet, uyanmaya çalışan. Maalesef.
Ve bu uyku için ortam bundan binlerce yıl öncesinden hazırlanmış, yüzlerce yıl öncesinden.
Evet.
Kahinler kehanetlerde bulunmuş, bir şekilde bugünün tezgahı ta o günlerde kurulmuş.
Çok önceden. Evet.
Değil mi?
Kesinlikle. Şimdi bir de yol haritası hazır duruyor. Elimizde var. Yani bazı arkadaşlar şey diyor. Ya bunlar nereye kadar olayların tansiyonunu şiddetlendirecek diye merak eden insanlarımız da oluyor tabii. Bu nerede bitecek veya bitmeyecek mi diye. Biz de diyoruz ki bakın elimizde açık istihbarat var diyoruz. Nedir o? Tevrat ve İncil. Bu açık istihbarat. Açık istihbarat olduğu için biz oraları düzgünce araştırma yapıp öğrenirsek detaylıca, öyle yüzeysel değil tabii. Bunu yaptıktan sonra karşımızdaki o var olan pagan grup, putperest grup, yani şeytanla işbirliği yapan grubun yol haritasını öğreneceğiz. Zaten savaş onunla. Onunla olduğu için onunla birlikte ittifak yapan gruplar nereye gidecek ve yaşanacak olan sorunlar neye evrilecek? Biz bunu öğrendiğimizde gerekli tedbiri almamız gerektiğini söylüyoruz. Yoksa onların yapmaya çalıştığının doğru olduğunu, haklı olduklarını kanaatini getirmiyoruz tabii. Buralara dikkat edilmesini söylüyoruz. Çünkü kritik dönemlerdeyiz. Şunu da söylemekte fayda var. Şimdi bazı <laughs> izleyicilerimiz biz bunları söyleyince bize şöyle itiraz edebilir. Ya şimdi olay yaşanırken bunları söylemek kolay. Bunlar yaşanmadan önce söyleyeceksin ki o zaman senin ve yapmış olduğun çalışma anlamlı olur diyebilirler.
Şimdi onları konuşmaya başlayalım o zaman.
Evet. Şimdi olay yaşanmadan önce, şu anki olay yaşanmadan önce ülkemizde yine birileri çıkıp da yaşanacak olan döneme atıf ve referans yapmışlar mıydı? Yapmışlardı. Yakın dönemden söylersek, yani çok eskiye gitmeye gerek yok.
Herkesin belki de bu gibi konularda tanıdığı ve saygı gösterdiği bir kişi vardır. O da işte araştırmacı yazar diyelim Aytunç Altındal. O ne yapmıştı? Katılmış olduğu bir televizyon programında 2012'de 2021'de başlayacak, 25'te bitecek olan bir savaştan bahsetmişti. Şimdi ben de şunu söylüyorum o zaman, bize itiraz eden arkadaşlar olacaksa, yani içinde yaşanılan durumu böyle deşifre etmek kolaydır diyorlarsa diye söylüyorum. Adam 10 yıl önceden söylemişti bunu. Yani 10 yıl önceden söylemişti. Toplumumuz ne kadar buna hazırlık yapmıştı? Yapmadı. Adam o gün söylediği zaman ne demişlerdi? Bu adam uçuyor. Bu adam komplo teorisi atıyor.
Kaçıyor.
Tabii yani doğruyu söylemiyor, milleti korkutuyor dediler.
Rahmetli zaten en çok ona takılmıştı. Yani her çıktığı programda komployu ve komploculuk terimleri üzerine konuşurdu biliyorsun hani.
<laughs> Evet. Doğru. Öyle de itham ediliyordu.
Rahatsızlığını dile getirirdi, evet.
Evet. Şimdi toplum buna hazır mıydı peki? 10 yıl geçmesine rağmen değildik. Şimdi o zaman millet kimi arıyor? Ya biri çıksa da bize kim yol gösterecek de bir arayış içinde. Şimdi demek ki ben şunu söylemek istiyorum. Türk toplumu gerçekten içerisindeki var olan değerlere saygı göstermeli ve değer vermeli. Zamanında ama. İş işten geçtikten sonra değil. Çünkü gerçekten Türk toplumu özellikle bu gibi konularda ciddi olarak yetişmiş insan gücüne sahibiz biz. Ama yeter ki o insanlık gücüne biz değer verelim, anlattıklarını saygı gösterelim.
Saygı gösterelim.
Yoksa her çıkanı bunlar komplo teorisi dediğimiz zaman başımıza bela geldiğinde ne yapıyoruz? Şimdi o değerli kişileri arar haldeyiz değil mi? Keşke çıksalar da yol gösterseler.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.
Amin.
Büyük üstad, çok kıymetli bir insandı.
Evet.
Ve o günden bugüne anlattıklarıyla günümüze ışık oldu.
Evet. Eserleriyle beraber.
Ve geçtiğimiz yıllarda da ışıklara yürüdü. Nur içinde yatsın. Tespitleri önemliydi. Ve daha niceleri var onun gibi tespitlerde bulunan.
Hı hı.
Biraz daha açalım mı?
Şimdi buraya baktığımızda tabii şimdi Aytunç Altındal dediğimiz kişiyi bir kere bir kenara atmamakta fayda var. Yani atanlar var çünkü onu görüyoruz. Atmasınlar. En azından bir nimet vardır elimizde. İşte arşiv olaraktan katılmış olduğu programları söyledikleri, yazmış olduğu eserler ortada. Oralardan faydalanıldığı takdirde yol haritalarının nasıl devam ettiğini görebilir insan. Yani bir temel almak açısından, bilgi anlamında. Devam ettiğimiz zaman tabii pek çok bu gibi değerli kişiler Türkiye'mizde de var. Bunlardan bazılarını işte ismen de söylediğimiz zaman hemen onun etrafında kenetlenen insanlar <laughs> olabilir. Biz de buradan onları aslında sağlar tabii. Hedef göstermiş <laughs> olmayalım da. Hani anlattıklarını söyleyeyim en azından, isim vermesek de.
Evet.
Şimdi yaşanacak olan sorunlarla alakalı anlatılan bir diğer konulardan biri şu. Özellikle kehanette yine geçer. Kıtlık yaşanacak der. Kıtlıkla alakalı zaten şu anda konuşmalar dünyada yapılıyor. Bırakın ülkemizi, dünyada yapılıyor.
Tabii tabii, dünyanın en önemli gündemlerinden biri.
Evet. Şimdi gıdadan kaynaklı olarak, işte içecekten kaynaklı olarak. Şimdi nereden başlar bunlar mesela? İşte temiz tatlı su havzalarından başlayacak. Bunun içerisinde Etiyopya çok önemli bir konumdadır.
Etiyopya'da niye önemli konum oluyor? Çünkü bazı izleyicilerimiz şöyle yanlış bir bilgiye kapılabilirler. Şimdi Afrika'da var olan en büyük su kaynağı neresidir? Nil Deltası. Yani Nil Nehri. Nil Nehri ile alakalı da en verimli olarak çıkış kaynağı neresi? Genelde ülkemizdeki yapılan yanlış tespitlerden biri şudur. Sanırlar ki Nil Nehri kuzeyden güneye akar sanırlar. Halbuki tam tersi. Yani güneyden kuzeye, Akdeniz'e akar. Evet. Şimdi harita önüne alınca işte otomatikman sanki su yukarıdan aşağı akar gibi düşünüyorlar.
En son döküldüğü yer Mısır topraklarından denize karışır.
Evet. Bravo. Orası en son yerdir yani. Şimdi burada ne olur? En verimli olarak hani şu debi hızı dediğimiz bir hız vardır. O ana çıkış kaynağı Etiyopya'dır. Şu an Etiyopya kendi sınırlarına, yani Etiyopya ile Sudan sınırı arasına büyük bir baraj kuruyor.
Oo.
Bu kurmuş olduğu barajla beraber neyi kontrolüne almak istiyor?
Suyu.
Suyu. Yani tatlı suyu. Şimdi tatlı suyu kontrolüne aldığı zaman burada en zararlı olacak olan yer neresi olacak? Mısır olacak. Mısır kiminle ittifak halinde? Var olan coğrafyadaki komşusu olan, kuzeydeki komşusu olan işte İsraillerle beraber. İşte kehanette ne diyor zaten, ne diyoruz? Etiyopya, işte Sudan ve Libya bir ittifak içinde olacak diyor. Etiyopya yapacağı bu barajla suyu kontrolüne aldığı zaman hedefinde kim olacak? Suya ulaşamayanlar olacak. O zaman savaşla alakalı bir kere daha zemin hazırlanmış oluyor. Şimdi bazı izleyicilerimize şöyle bir detay verelim. Ana çıkış kaynağı iki tanedir Nil'in. Bir tanesi Uganda'dır, diğeri Etiyopya'dır. Ama şöyle bir sorun vardır. Bu teknik bir konu. Onu biraz açmakta fayda var. Kısa özetleyeceğim hemen. Şimdi Uganda'dan çıkış yapmış olan kaynak Mısır'a kadar devam eder. Doğru. Sudan'da o Hartum Nehri ile falan birleşir. Doğru. Biz buna itiraz etmiyoruz ama itirazımız şuna. Uganda'dan çıkan suyun kaynak hızı, o debi hızı Mısır'a kadar gitmesini sağlamıyor. Ne zaman Sudan sınırları içerisinde o Etiyopya'dan gelen kolla birleştiği an, evet, birleştiği anda
Birleşti. Debisi yükseliyor.
Etiyopya'dan gelen o hızlı tazik diyelim biz. Tazik olmazsa Mısır'a kadar o Nil suyu ulaşmıyor. O yüzden Etiyopya'daki kaynağın önüne bir baraj kurulması önemli. Ve Etiyopya'da bu hamleyi yapıyor. Şimdi böyle bir süreçler var. Devasa bir baraj yapıyor. Gerçekten görseniz dersiniz ki ya Çin Seddi'nden daha devasa bir oluşum var orada şu an cidden. Bir tehlike var. Tehlike olduğu için de oralara işte birileri girmeye çalışıyor. Etiyopya kimin yön ve yön vermeye çalıştığı malumdur. Şimdi bunları biraz bilmekte fayda var. Bu anlamda Türkiye'de de biraz sorumluluk üzerine almış oluyor. Bizde de ne var çıkış kaynağı tatlısı olarak? İşte Dicle, Fırat. Kadim bunlar nehirler, ırmaklar. Tüm dinlerde de yeri vardır, önemi var.
Maveraün Nehir.
Tabii Maveraün Nehir olduğumuz yer Mezopotamya'yı Mezopotamya yapan, besleyen ana damarlar bunlar. Şimdi buranın da çıkış kaynağı Türkiye olduğu için demek ki Türkiye'nin de Bu gibi konularda sahada elinin güçlü olduğunu görüyoruz. Bu anlamda işte Türkiye'de birileri yalnız bırakmayacaktır. Ne anlamda? Yönetimimize birileri müdahale etmek isteyecektir. Şimdi biraz biz burada bunları öğrendiğimizde yönetimimizi nasıl seçip ya da seçmemeyle alakalı kendimize eğitim vermemiz gerektiğini, altyapı oluşturmamız gerektiğini bilmemiz lazım vatandaş olarak. İşte o yüzden de doğru kişilerin biraz da olsa dinlenmesi, takip edilmesi lazım ki pek çok konuşan var bu konularda ama ne yazık ki biraz da olsa insanlara bilgi vermektense manşet atıyorlar, geri çekiliyorlar. İzleyen kişi pek fazla...
Bazıları çok önemli uyarılar ama değil mi?
Evet, bazıları çok önemli.
Bazıları çok. Hadi onlara devam edelim.
Şimdi o <laughs> uyarılara baktığımız zaman neyi dikkate alalım mesela? Şimdi başlığa baktığımız zaman tabii bir oluşum hayata geçirilmesi bekleniyor. İşte Türk dünyasıyla alakalı.
Türk Birliği.
Türk Birliği, Turan dediğimiz o ülkü vardır. Kızıl elma olarak gözükür. Şimdi bu birlikle alakalı eğer oluşum hayata geçirilirse bu en büyük tehdidi kime vermiş olacak? Doğu'ya vermiş olacak. Çünkü Doğu'nun biraz yayılma politikası var. Son 20 yıldır diyelim. Bir bakıma da olsa ekonomik güç haline geldi.
Doğudan kastın Çin.
Çin. Ekonomik güç haline gelince neye ihtiyacı var bunun? Yeni pazarlara ihtiyacı var ki satacak, güçlenecek ve daha da devam etmesi lazım.
Şimdi en büyük kaynağı olan, yani ürettiklerini sattığı ve hatta %40'ını sattığı en büyük pazarı kapandı. Avrupa'ydı.
Hı hı.
Avrupa ile Çin'in arasına bir Ukrayna krizi girmiş oldu.
Krizi girdi. Bu da sebepsiz değildi.
Direkt tedarik ve lojistik zinciri kırıldı.
Kırıldı.
Tabii sebepsiz değil. Orada yeni bir cephe açabilmek adına NATO bir bakıma Ukrayna'yı Rusya'ya peşkeş çekti.
Evet. Evet.
Dedi ki eski Rus İmparatorluğu'na geri dönmek ister misin diye sordu Putin'e. Putin de tabii ki isterim dedi.
Evet, neden olmasın?
Lütfen dedi.
<laughs> Buyurun sahne sizin diyerek o da rolü aldı, üniformayı giydi.
Ama bunun bir karşılığı var.
Evet. Şimdi aynı olay normal nereden karşımıza çıkıyor? İzleyicimiz hatırlayacaklardır. Arap Baharı denilen bir olay yaşandı dünyada gene yakın zamanda. İşte aynı Arap Baharı'nda kim kimin önünü kestiyse şimdi aynısını kuzeyde yapıyor. Güneyde yapmışlardı. Aynı operasyonu şimdi kuzeyde yapıyorlar. Kuzeyde de işte yine kim kimi kestiyse güneyde, yukarıda da onu önünü kesmeye çalışıyorlar. Bu önünü kesme hamlesinde de araya bir tampon bölge oluşturmak istiyorlar. Bir güç çıkarmak için. O güç de kim oluyor işte? Türk Birliği, Turan ülküsünü hayata geçirmek olacak. Burada ciddi anlamda Türklerin bir bakıma da olsa elinin altında imkanlar var. Bu imkanları ciddi olarak değerlendirirse bölgede kaçınılmaz olarak bir güç olacak. Bu gücü de iyi kullandığı zaman bölgesinde hamiliği üstlendiği için diğerlerine güven sağlamış olacak.
Tabii kimi kesiyor bu? Yani eğer bir ciddi anlamda bu birlik oluşturulduktan sonra kimi tehdit etmiş ve belki de yok olmasına sebep olacak? Çin'in. Çin de burada yok olma gibi bir sürecin başlayıp başlamamasıyla alakalı sürece doğru itildiğini biz görüyoruz. Yani toparlarsak, hani şöyle bir 2020'ye nasıl başlamıştı dünya? Süper güç olan ülke liderleri ne demişti slogan olarak? Sanki herkese verilmiş bir rol olarak söyledi, replik varmış gibi. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demişlerdi. Bu doğruydu. Herkes biraz dedi ki ya bu biraz hani günümüzü anlatan genel bir söylem diye baktılar ama bakın o günden bugüne kadar gerçekten hiçbir şey eskisi gibi gitmiyor. Ve bundan sonra da gitmeyecek. Çünkü birilerinin bir planı var. O plan gerçekleşene kadar hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
O günden bugüne dünyanın ezberini bozdular.
Tabii yani kimse anlamıyor neyin ne olduğunu. Yani vatandaş zaten anlamıyor. İyice şaşkın ve psikolojisi yorulmuş halde şu an. Ama bazı ülkeler de anlamıyor. Çok hızlı gelişmeler var. İttifaklar olsun, arka plandaki oyun dengeleri diyelim. Bunlar çok hızlı değişiyor. O liderler bile tam olarak ne olup olmadığını anlamadığı için verilen rol neyse tamam onu yapacaksak bunu yapalım diyerekten yönlendiriliyorlar yani. Burada krizler olarak karşımıza çıkan ne? Bir grup gösterilmiş olan hedefteki yer çökertilecekse demek ki çökerten tarafı da görmek lazım.
Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Bugün çok önemli bir konuyu konuştuk. Ve en önemlisi hani kehanetler ve kehanet işçilerini konuştuk.
Evet. <laughs> Estağfurullah.
Yüreğine sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Ekleyecek bir şeyin var mı dostum?
Teşekkür ederim. Konu tabii çok uzun, detaylı konular.
Yine konuşuruz.
Evet.
Yine detayıyla konuşuruz. Bugünlük dostlarımız en azından bugünlük bunları dinlesinler.
Evet.
Biz tekrar konuşmak için sözleşelim onlarla.
Tabii ki.
Bize zaman ayırdınız, bize değer verdiniz, bizi izlediniz. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın dostlar.